Sadece küçük bir şey, bir önceki konuyla ilgili ufak bir izahat yapayım. Partili partisiz olması lazım Cumhurbaşkanı adayı derken bir partiyle özdeşleşmemiş bir isimden bahsediyorum. Yoksa partisiz nerede bulacağız? Tabii ki birçok insan ama bazıları çok parti kimliğiyle o kadar özdeşleşmiş ki hani biliriz artık bu çok belirgin İYİ Partili, bu çok belirgin CHP'li, bu çok belirgin işte Deva Partili falan gibi. Yoksa bu öyle bir durum yok. Benim tanımladığım daha rahat, daha herkesle konuşabilir, daha partiler üstü bir isim. Şimdi gelelim. Şimdi bu Süleyman Soylu meselesinde şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi bugün mecliste Kemal Bey'e aday ol diye bağıranlarla mafya lideri Alaaddin Çakıcı'nın tehdidi aynı amaca matuftur. Yani onlar niçin aday ol bağırıyorsa bu da o yüzden tehdit ediyor. Yani Kemal Bey'in pozisyonunu ortadan kaldırma çabasıdır. Hem aday ol diye bağıranlar hem de tehdit edenler. Çünkü Kemal Bey'in pozisyonu, tekrar tekrar söylüyorum, muhalefet açısından elimizde kalan tek bir kazanım var ki, yani elde ne yazık ki umut besleyebileceğimiz bir şey. O da Kemal Bey'in uzlaşmacı tavrı. Tehdit edilmesinin nedeni de bu. Mecliste AK Partililerin hadi o zaman Cumhurbaşkanı'na da aday ol demelerinin nedeni de o. Onun derdi particiliğe döksün bu işi, uzlaşmacılıktan uzaklaşsın, o dostlarımızla cümlesinden kurtulsun ve dönsün. Şimdi burada Süleyman Soylu ile Kemal Bey arasındaki polemik dediğimiz kısımda ben biraz Kemal Bey'i haksız buluyorum. Daha doğrusu Kemal Bey'in yaklaşımını doğru bulmayanlardanım sevgili Murat. Çünkü bence çok zor bir dönemden geçiyoruz. Sözümüz, mimiklerimiz, bakışımız, ses tonumuz, yaklaşımımızın çok çok önemli olduğu bir dönemdeyiz. Kutuplaşma o kadar had safhada ki sözümüz ağırlığını kaybetmemesi lazım. Mesela ben diyelim yüzlerce bilgi duyuyorum. Çok emin olduğum bilgidir mesela. Sen de duyuyorsun. Biz gazeteciyiz. Bir sürü insanla konuşuyoruz. Bir sürü insandan emin olduğum bilgiler alıyorum. Ama ispat edemeyeceğim için hiçbirini kullanamıyorum. Çünkü diyelim ki burada birini kullandığımda olur da muhatabım çıkar bana derse ki ispat et kardeşim. Doğru olduğundan emin olduğum halde ispat edemeyeceğim için o bilgilerin hiçbirini kullanamıyorum. Ama o bilgileri kafamın bir tarafına tutarak onun üzerinden yorumlarımı onun üzerinden geliştiriyorum. Niye? Çünkü şuna diyorum. Eğer bana biri çıkar da ispat et kardeşim bunu derse, ben de ispat edemezsem toplum nezdindeki bütün ağırlığımı, sözümün etkisini kaybederim diye. Şimdi Kemal Bey'in pozisyonundaki ana muhalefet lideri biraz buna dikkat etmesi lazım. Muhtemel dinleniyordur. Hiçbir şüphe etmiyorum bu konuda. Hiçbir şey yapmıyorum. Ama şimdi ben dinleniyorum dediğinde Süleyman Soylu gibi bir adama böyle konuşma hakkı vermiş oluyorsun. Çünkü o çıkıp sana diyor ki ispat et. İspatın yok. Anlatabiliyor muyum? Veyahut benzerini bir daha önceki bir 15 gün önce bir konuşmasında yaptı. Mesela şöyle bir konuşma yaptı. Dedi ki iktidar Bizim partiden kimilerine para vererek parti kurdurmaya çalışıyor. Şimdi bu cümle yettiğinizde öbür insanlar çıkar derler ki ispat et kardeşim. İspat edemediğinde senin ağırlığın gider. O yüzden benim kişisel kanaatim Kemal Bey'in bu tip şeylerde biraz daha dikkatli olması gerektiği. Bu Süleyman Soylu'nun haklı olur anlamına değil. Süleyman Soylu'nun mafya liderine gücü yetmez. Çünkü onunla ortaklık yapıyor. Süleyman Soylu şu anda Türkiye'de iktidarı ele geçirmeye çalışan, geçiren hem derin devlet artığı, eski derin devlet artıkları hem çeteler onlara göz yumarak pozisyonunu ne yazık ki sürdürebiliyor ancak. Göz yumuyorlar. Alaaddin Çakıcı'ya dava açmayan, ana muhalefet liderini tehdit eden Alaaddin Çakıcı ile ilgili tek bir soruşturma açmayan yargı, bilmem Kuşadası'nda Alaaddin Çakıcı'ya hakaret etti diyen vatandaşı sabah saat 5'te evini basan ve gözaltına alan, tutuklayan yargı polis, Süleyman Soylu'nun dahil olduğu o iktidarın yargısı polisidir. Çünkü o yüzden Kemal Bey'e söylediklerinin bir kıymeti harbiyesi yok. Ben şuradan bakarım. Kemal Bey bu insanlara bu kozu vermemesi gerekiyor. Yaklaşım olarak evet, belki yorumunu ona göre kurar. Başka bir şey yapabilir. Belki topluma farklı bir şekilde ama somut kullandığında Süleyman Soylu gibi bir adam çıkıp böyle göğsünü gere gere bir meydan okuma hakkı elde ediyor ki bu beni rahatsız ediyor çok fazla.
Şimdi tabii Levent, şöyle bakıyorum ben bir taraftan da. Kılıçdaroğlu'nun hani ispat et etme noktasından şöyle bakabiliriz belki. Türkiye'de bürokrasinin zaman zaman belli kesimleri ki biliyorsun ki liderlerin koruma birimleri var, o koruma birimlerinin görüştüğü yerler var veya devletin ki bürokratik çevreleri zaman zaman bilgiler veriyor. Kemal Kılıçdaroğlu hani özellikle kendisi ve ailesi üzerinden böyle bir şeyi söylerken, hani çünkü ailesini de kattığı zaman bunu tahminen veya tırnak içinde hani doğru olmayan bir şekilde ben gündeme getirdiğini düşünmüyorum.
Ben de öyle düşünmüyorum.
Bir şey var ama şimdi bu da evet bu da öyle bir şey ki Levent, hadi nasıl ispatlayacaksın?
Muhtemel doğrudur, bilgisi de vardır.
Biliyorsun Türkiye bundan 6-7 sene evvel özellikle Fethullahçılar bu polisin molisin içine girdiği zaman, yargının polisin içine girdiği zaman iş adamları, gazeteciler, siyasetçiler, sadece FETÖ'cüler değil, bazen uluslararası işte ülkelerin örgütleri dinliyor. Başka, yani bu dinlemeyle ilgili olarak esas Süleyman Soylu ve ekibinin, yani ya bir dakika ne diyor bir anlayalım. Çünkü bu karşı saldırıda mesela Habertürk'te Kübra Par bir yazı yazdı. Okumuşsundur sen, ikimiz de okuduk yani Kemal Kılıçdaroğlu. Herkes onun gibi düşünüyor. %100 dinleniyordur diye. Biliyorsun ona da şey yap.
Bundan hepimiz eminiz.
Ama Levent burada şöyle bir şey var. Yani sana katılmakla beraber hani kanıt deyince böyle bir adamla hani böyle bakanla karşı karşıya kalmak. Ama ben de şunu düşünüyorum. Az konuşuyor böyle kendiyle ilgili özel konularda ama yani linç etmeye kalktılar. Yani bunun 100 binde biri 100 binde biri. Başka bir siyasi parti liderinin başına gelse mağduriyetten ülkeyi başımıza yıkmıştı. Herhangi bir siyasi, kimsenin zaten gelmesin Levent, Türkiye ama yani Kemal mesela çok fazla konuşmuyor bu konuda. Ya bir kere bir yerde ya tabii ki de ailem de üzülüyor ben de ama insanız diye bir cümle. Şimdi bu insanın aman aman diyen bir insanın böyle bunu söyle noktaya gelmesi bir taraftan da iktidarın ekstra düşünmesi gereken bir şey diye düşünüyorum.
Şunu söyleyeyim. Ben Kemal Bey'in söylediği ikisinin de doğru olduğunu düşünenlerdenim. Evet. Yani hem dinlenmenin hem de kimi CHP'lilere iktidar tarafından maddi destek verilerek parti kurdurulmaya çalışıldığı ile ilgili benim de bilgim var, benim de duyumlarım var. Özellikle bu ikinci ile ilgili söylüyorum. Şimdi benim tekrar söylüyorum. Kemal Bey dinlendiğinden zerre kadar şüphem yoktur. Evet. Çünkü yani otoriter bir devlet dinlemiyorsa aptaldır zaten. Otoriterlik böyle bir şeydir yani. Hani baskıcı rejimlerin özelliği, temel özelliği budur. Herkesten şüphelenmek, herkesten huylanmak, herkesi dinlemek, herkesi takip etmek, muhbirlik üzerinden çalışmak. Devlet böyle yönetiyorlar. Çünkü orada korku vardır. Lider korkar. Herkesi düşman görmeye başlar. Ayağının altındaki zeminin kaydığı endişesiyle herkesle böyle bir tedirginlikle hareket eder. Hani ben şey derim. Böyle bir karanlık bir odada hareket ediyor. Kapkaranlık. Çünkü kapattı her tarafı. Medyayı kapattı, yargıyı kapattı. Ben bir binanın bütün camlarının kapatıldığını ve odanın karanlık hale getirildiğini düşün zihninde. Ben mesela diyelim ki orada oturanlardan biri olarak duvara şöyle bir tıklıyorum, panik yapıyor. Acaba ne ses geldi? Acaba bir şey mi yapıyorlar? Otoriter liderlerin psikolojisi böyledir. Korkuyla hareket ederler. O korku herkesi dinlemeye, herkesi düşman görmeye. Tekrar söylüyorum, Kemal Bey'in dediğinde işte Kübra'nın yazdığı veyahut başkalarının da yazdığı gibi ben de katılıyorum. Toplumun önemli bir kısmı Kemal Bey'e gerek yok ki zaten. Şimdi aşı tartışması yapıyoruz değil mi? Toplumun hiçbir alakası yok adamın memleket, yani öyle bir pozisyon yok, kendine çip takılacağını düşünüyor. O bile kendince bir önem atfediyor kendine. Şu anlamda söylüyorum. Yani toplumun anket yapılsın, bana göre %50'si kendisinin dinlendiğini düşünüyordur zaten. Kemal Bey'inki hayli hayli doğrudur. Tekrar söylüyorum. Benim yani doğrudur, yani bence yanlış. Bu benim kanaatim. Yanılıyor olabilirim. Ha %100 böyledir anlamda söylemiyorum. Benim kanaatim Kemal Bey sözünün ağırlığını korumak istiyorsa daha ispat edilebilir bilgiler üzerinden pozisyonunu netleştirirse, böyle Süleyman Soylu gibi biri çıkıp da hadi kardeşim ispat et ne diyorsun dediğinde gereksiz bir polemiğin altında kalan kişi olmamış olur. Benim söylediğim bu. Evet. Veyahut şimdi Muharrem İnce çıktı haklı olarak, ki bence de haklı, şimdi Muharrem İnce haklı olarak bir tepki gösterdi. Kardeşim çık dedi, ispat et. Çünkü şu anda bir Muharrem İnce parti kuruyor, bir de Mustafa Sarıgül parti kuruyor.
Ama parti söyledi, Muharrem İnce ile ilgili değildi bu konuşulan diye bir açıklama yaptılar biliyorsun.
Ha sonra yaptılar.
Özgür Özel yaptı galiba. Tabii yaptılar.
Yani sonra yapılan bir işte bu açıklama yapmak zorunda kalıyorsun, evet, dediğim o. Şimdi Muharrem İnce haklı olarak büyük bir töhmet altında kalıyor o açıklama üzerine ve çıkıp sana meydan okuyor. Seni yıpratıyor, gereksiz bir yıpratma.
Halbuki biraz daha dikkat etmek, belki belgeli, belki ispat edilebilir şeyler üzerinden eğer bir polemik yapılacaksa ispat edilebilir şeyler üzerinden daha iyi. Mesela şimdi bugün bütçe konuşması yaptı. Ben yoldaydım, izleyemedim ama sosyal medyadan biraz takip ettim. Tepkilere baktım, cümlelerine baktım. Genel olarak çok beğenilmiş, iyi bir konuşma.
Evet.
Beğeni de toplamış. Biraz buralara yoğunlaşmak bence bu tip polemiklerden daha sonuç alıcı bir fayda sağlar diye düşünüyorum.